Hayda takajirdama Hayda Ol <laughs> 500 bin som Hayda 500 bin som Ol bir razialmur Ol üstüne yük yüz bin var? <laughs> o zaten Akbar Akas'ın namından Bıra diyel. Yük yüz bin sen. Kırk. Kırk diyası Kilim bir adiyel 200 bin bir kuk ya, Yakka kılasın Yakka kıl Haydiysen Akmal Akas'ın namıdan yoktu Bir adiyel 200 bin sim Üstü kap Kuk var. Hayda. Yok takma namıdan. Bıra diyen. Türk kişinin. <laughs> üstüne ilk göz bulmuşum. Bır kuk tiyası yamalaka. O üstüne bir var. O yere bir var kuş oldu. Ak Yakıp'ta Akbar Akas'ın namından ilk kez bir adıya bir siyasi kuşu var. Hayda yakka qilasan yakka qilasan shm qoldi sh voyhan o'zingga qarab tovuq qil nаmаз айда yakka qilаsan ko'rсетпasang yo'q айда бір одел yүз мң бр Hayda. Hayda. Allah Allah. Hayda, Allah Allah. Hayda, hayda! Hayda be! Pilgem besek bir reis hayda! Var şu saatimizde! Gülere be pilgem bir reis Hayda Hayda <laughs> bir bir ал салы н обр айаал айда акк аыдан кош ылаы бар экки жүз миң сом полем бар

айдейс якка каласан жаыакб намынан яккааан қошылыт эккі жүз мың сом көк тия бір одел бар х hoзіргі aytilgan ikki yuz ming bir ko'k tuya bir odeyal ikki sarkani kitob makriddan jamol polvon ot yakkabog'dan dilshod akani ayaksian deyiladi xoa choibsovrin aytaman otingni almashtir ikki урк тяni aytaman ikki бo'лiп aytaman айда эй бо зат бекара эм камаздыайда эй айда мана чұкыр даы Tüyyar ayı var o paska, haydi isyan. Cihir, o atık kalmaz da bayrağı koydum ara. O tüyyar kilu o aldığın kısma, ilk kul kaşığı tüyyar, uzun kili var, 10 20 bu O, sahip çiğ namıdan, түяны алдыңғы қысма лякке кыласан неме болды эй саурын саурын Ma, bula bula ma, hayda, yani o şekilde bir şey Ben Ahmet bulama ilk de korkutur <laughs> yaptı. Haydi yani tekrar. Haydi yani tekrar Haydi soyga gaya, Soyga. <laughs> o da ne tırk ede. Beriş Soyga ede bol de bira. Aç bana Haydi Haydi sen, bana, takip bana. Maksat ka, wal bay, stiyan, wal ustiyan walın o yüzden maksat. Maksat, maksat, maladır, maladır, maladır. Wal wal, maladır. Wal wal, maladır. Wal wal, maladır. Wal wal, maladır. тке эмке бябкэй